Ki Bat yine konuya dış kulvardan dahil olarak aslında bize beraber yürümüş olduğunuz yolu da hatırlatmış oluyorsun böylelikle. Biz de unutamıyoruz yani bu Beyza'yı Kaan'ı rahatsız ediyor mu bilmiyorum da.
Ya Öykü Hanım, işte ben yanlış anlaşılmamak için hiçbir zaman yorum yapmamaya çalışıyorum. Ama yani yine her zaman söylediğim gibi en başından beri destekçi olacağımı da söyledim.
Her yorumda da sen varsın ama.
Hani yanlış gördüğüm noktada.
Hı. Ama bu sefer Kaan da yükseldi. Sen karışma yanlış yapıyorsun dedi yani.
Yok
Fark etmez, o yükselebilir Öykü Hanım. Ben yine bildiğimi okurum bu arada. Yani orada yan yana bir ton mekan var şimdi, orayı biliyoruz.
Hı.
Orası mı denk geliyor kardeşim derler adama.
Peki yani sonuçta bir kadını daha gözünü açık tutmak üzere böyle kankalar lazım insanın hayatına. <laughs> Tabii yani yalanla yaşamaktansa doğruyu hazmetmek her zaman tercihimizdir aslında. Yani siz ne kadar bunun böyle olmadığını düşünseniz de gerçekten dürüst olarak söylediğinizde her şey çok daha ılımlı ve doğru ilerler diye düşünüyorum. Bitecekse de biter yani. En azından rezaletler çıkmaz böyle. Peki İlayda ve Görkem hayırdır inşallah evleniyormuşsunuz. Bastınız mı davetiyelere? Bize gelmedi. Ben almadım bilmiyorum.
Yani Öykü Hanım.
Bari bir şeker yollayın.
Öykü Hanım, aşkım o konuşacaksa.
Çıkan haberden dolayı mı söylüyorsunuz Öykü Hanım?
Ya haber değil de yani işte yani.
Yani Öykü Hanım orada toplantı sırasında olmuştu bu ve hani şey.
Ha, şakalar ciddiye döndü. Öyle mi?
Yani şey şakalaşırken bu arada hani ya işte sene son, yani bölüm sonunda finalde pardon evlensek işte büyük ödülümüz var mı falan dedik yapımcılarımıza.
Hı.
Onlar da siz evlenin tabii ki biz arkanızdayız falan dediler bu arada.
Yok.
Onun dışında Öykü Hanım zaten
Yok.
Görkem yo diyor, öyle bir şey demediler diyor.
Yo mu diyor?
Ben öyle bir şey duymadım, bilmiyorum.
Allah Allah.
Bak ya.
Siz ciddi ciddi şaka değil ciddi geliyorsanız konu değişir yani.
Ben şaka dememiştim, şaka dedi. Şaka olsun. Yok. <laughs>
Nasıl?
Bir çelişki var.
Bak.
Şaka olsun dedi.
Ben
Ya demek istediği...
Hayır, eğer İlayda öyle bir şey istiyorsa şaka olsun.
Yani ben yakın zamanda o kadar olacağım.
<laughs> Şimdi ikisi de farklı şeyler yaşıyor.
Şimdi Öykü Hanım.
Yok yok, doğru söylüyor, doğru söylüyor.
İlayda bu kadar yakın zamanda gerçekten evlenmek mi istedi? Aa diye ona şaşırırken Görkem de ben evlenmek istemiştim o şaka diyorsa acaba yanlış mı düşünüyorum ben çabuk mu koşuyorum diye ikiniz birbiriniz çakıştınız şu anda.
Öykü Hanım yok, ben bu sene sonuna okey oldum artık bu arada.
Efendim?
Bu sene sonuna ben artık okey oldum.
Okeysin, ha, ikna oldun.
Normalde 2 yıl diyordum ama artık evet bu sene içinde 2 yıl diyordum.
Tamam. Kaç yıl? Ha.
Tabii biz ilk başta İlayda demiştik hani 2 yıl olursa neden olmasın. Ben dedim hani bence buradan çıkalım, bir yıl bir süreç geçsin.
2 yıl bekleyemez. 5 çocuk yapacaksınız. Vakit yok.
Evet, sayıyı da arttırdık.
Hemen yani.
Onun da planlamasını nasıl yapacağız onu merak ediyorum ben de.
Hı.
3'tü 5'e çıktı, Allah nasip ederse tabii o da.
İnşallah.
İşte bizim de şu an planımız bir yıl diye görüyoruz. Ama bir yıldan da erken olabilir tabii ki de, neden olmasın.
Tamam kavga etmeyin de
Evet, bu aralar çok kavga ediyorduk ama şu an stabile bağladık.
İyi, maşallah diyelim o zaman. Nazar boncuğu da koyalım.
Ödül veriyorsanız bence erkene çekebilirler Öykü Hanım.
Efendim?
Ben öyle bir his aldım.
Duymadım.
Ödül veriliyorsa erkene çekebilirler gibi geldi.
Vallahi yani bu konuyla ilgili yetkili ben değilim tabii ki. Bana kalsa yapalım düğün dernek. Bir de düğün görelim ama yani bilemem.
Yani düğün, ev falan.
Konuşulması gerekir. Peki.
500
Ev veriyorsanız biz de evlenebiliriz. <laughs>
Nasıl ya?
Şaka yap.
Beyza şey gibi hani promosyon veriyorlarsa bedava bir de ben alayım der gibi. Ne hayırdır, evlilik bu.
Kaan'ın da hiç umurunda değil.
Şaka mı?
Kaan'ın da hiç umurunda değil.
Kaan ne evlilik?
Niye evlilik
Kaan şey görüntülü katılırsın ki artık Almanya'dan. O kadar da yani görünürsün canım.
Yok, kafede olur o sırada. Kafede, tuvalette olur.
Yani.
Hayır Öykü Hanım, Kaan evlilik düşünüyor bu arada.
Allah, bu Kaan mı?
Evet, çocuk da düşünüyor hem de iki tane.
Ama seninle mi problem orası? Biz orayla ilgileniyoruz.
Oğlum niye gülüyorsun abi? Gülme.
Bu Kaan mı evlilik düşünüyor?
Ha bir de seninle mi yani? Bu Kaan'sa seninle mi?
Yok bu gülüyor, anlamadım niye gülüyor.
Kaan kiminle düşünüyorsun evliliği? Garson kızla düşünmüyorsun herhalde.
Kimle?
Evliliği kimle düşünüyorsun?
Garson kızla.
Abi ne alaka?
Kaan senin evlilik fobin var galiba. Korkuyorsun değil mi?
Nasıl fobi?
Yok. Neyin fobisi arkadaşlar? Ne fobisi ya?
Kaan ıssız adam mısın? Bağlanamıyor musun?
Yok bağlanabiliyorum da bir fobi diyor, bir garson diyor.
işte.
Bir... <laughs> Yani tabii ilişkide olduğum kızla tabii onunla düşüneceğim. Kimi düşüneyim başka?
Oğlum Beyza,
Ne bileyim biz göremiyoruz yani bu.
Beyza.
Evliliğe giden bir ilişki mi bu, göremiyoruz.
Tabii ki Öykü Hanım keyifli herhalde.
İnşallah.
Ha o zaman. Şunu al şunu Öykü Hanım.
Kaan erkeklere niye böyle konuşuyor? Evlilik düşünüyor musun?
İşte bak ciddiye almıyor. Görüyor musun? Bunlar uğraşamazsın Öykü Hanım. Bunlar...
Görkem niye koptu şimdi?
Şu an ben yapsam mesela bunu Görkem de anlıyor musun?
Niye gülüyorsun?
Şey yapar böyle tavır yapar. Yapma ama.
Doğru diyor, doğru diyor.
Hayır, Kaan şimdi finalden sonra uçak biletini almış, Almanya'ya gidiyor.
Ha.
Oğlum orada yaşıyorum.
Ama geri gelecek.
Yok gelmiş.
Kesin dönüş mü?
Ya, vallahi bir şey yok Öykü Hanım.
Ne?
O yüzden geçmiş olsun.
İki çocuk yapacağız. Bir iki çocukla ortada
Oğlum dur git.
Kaan şaka mı
Hayır buna izin veremem.
Yok öyle bir şey, saçmalama beyler.
Emrivaki yapıyorum o zaman.
Dur.
Cebren baskıyla. Beyza geç şuraya. Hazır üstünde müsait. Kaan'cığım bir prova yapalım. Bir evlilik teklifi provası yapalım. Gel.
Ay bravo. Hayır.
Niye ya?
Ne yapacağız?
Var mı yanında bir sembolik yüzüğü olan?
Yüzüğü olan var mı? Ver aşkım.
Ama Mert'in taktığı yüzük mü? Ha.
Aa bak o daha tek taşlı o.
Aa, bu daha tek taşı.
Yalnız düşürmeyelim onu.
Doğru.
Şu halının oraya gelin de orada durun.
Ya hayatımda böyle bir şey yapmadığım için.
Böyle bir ilişki yaşayacağımı hiç sanmazdım. Çünkü birden çıktın karşıma. Yani hiç ummadığım şeyler yaşattın bana. Çok heyecanlıyım, kusura bakma. Değişik hisler yaşattın bana. Hiç ummadığım yerden geldin. Anında bir yere pat diye çıktın karşıma. Çok mutluyum. Bu yaptığım dünkü olaydan da çok özür dilerim senden.
Beni ne kadar sevdiğini de anlat birazcık.
Seni yani hiç seni çok farklı tanıdım. Evet. Seni çok farklı tanıdım. Yani buradakiyle ve dışarıdakiyle Beyza çok farklı. Bu beni çok şaşırttı ve de çok mutlu etti. O yüzden sana şu an evlenme teklifi yapıyorum.
Allah razı olsun.
<laughs> Benim de evlenir misin?
Bravo Kaan.
Evet. Bravo. Bu arada bu gerçekti. Gerçekti değil mi Öykü Hanım?
Bilemem ben.
Tabii tabii, Almanya'dan sana gönderecek
Yani ben gerçek olarak kabul etmezdim. Yani prova diyelim.
Yok bu şeydi.
Hani evlenme teklifi yapıyorum diye yapılmaz evlilik teklifi. Benimle bir ömür yaşar mısın falan.
Bence de hissediyorsan yapman gerekiyordu.
O zaman çıkalım ya.
Buradan bir çıkalım, ben bir Almanya'ya gideyim.
Evlenmeyi mi?
Tamam çıkalım madem evlendik.
Hemen.
Ne işimiz var burada?
Hayır, evlenmedik daha. Daha
Nasıl?
Teklif ettin işte.
Bir şey diyeceğim, siz daha tanıma yolunda değil misiniz?
Öykü Hanım sevgililiği çok uzatmak istemedi. Bir sevgililikten direkt evliliğe kaçtı. Şaka yaptım.
Sevgililik nerede hani?
Hayır, sevgililik teklifi nerede hani onu
İşte önce tanıma yolu. Şimdi sen sevgili teklifiyle sen bir ortalığı bir toparla önce.
Aynen, orayı bir toparlamam lazım.
Toparlaman lazım.
Aynen. Orayı bir şekilde halledeceğiz.
Bir de evlilik teklifi ederken gerçekte birazcık da ne kadar sevdiğini de anlatırsan.
O zaten başka da komple yani üstünde değişik olurdu.
Kaan hiç inanmıyoruz sana biliyor musun?
Niye Öykü Hanım?
Vallahi inanmıyoruz yani.
Şu an Öykü Hanım hayatımda böyle bir şey yaşamadım ki şu an.
Yaşamak değil yani, heyecanı var yaşamaktan.
Öykü Hanım heyecandan bu durumu şu an.
Gerçekten mi?
Evet, heyecandan bu durumdayım.
O zaman çok soğukkanlı bir adamsın, hiç dışarıya belli etmiyorsun.
Tamam, önemli olan Beyza'nın
Ben anlamam, sevgililik teklifini de göreceğiz.
Tamam, aynen.
Tamam. Hadi götür beni.
Bat iyi misin Bat?
İyiyim Öykü Hanım.
Öykü Hanım tam ağlıyordu, Bat da tuttum.
Sen teselli ettin, evet gördüm. İyi misin?
Yo yo çok iyiyim.
Çık, çık ağla kardeşim.
Biraz hastayım ama.
Yani öyle demedim. Kalbin nasıl? İyi mi? Acıyor mu canın?
Ha, yo hiç acımıyor Öykü Hanım.
Peki.